Kitas şeyleri.
Yok onu değil. Buradan ben bir... Şimdi diyelim sen yoksun.
Ha. Tamam. Dur şunu bir şey yapayım bir dakika.
Şimdi şunu ha. Şimdi bunu bastım.
Kapat, kapat onu. Dur dur.
Yok.
Şimdi diyelim kapalı.
Cami tıklım tıklım. Sen de kimsenin gelmediği zaman gelirsin.
Yok, her zaman geliriz hocam biz. Ekip azalıyor gittikçe eski geliyor arkadan.
Hani şey, Tahir. Ya size bir türlü uğrayamıyorum ya.
Eski günleri arıyoruz.
Uğramam lazım ama
Buyur hocam, bekleriz.
birkaç defa geçtim oradan da iş için çıktığım için aklıma geliyorsunuz.
Seviniriz. Sağ olun. Seneye birkaç sene sonra hiç bulamayacağız hocam kimseyi.
Ne yapalım, biraz Kur'an mı okuyalım? Ha?
Yazık, günler uzadıkça kimseyi bulamayacağız demek ki.
Evet.
Yani belli oldu.
Yazın ki zaten tatile gidecek millet.
Aha.
Şimdi buradalar.
Yani bu son senemiz gibi bir şey bazıları. Bir 10 sene, 6-7 sene böyle bekleyeceğiz galiba.
Evet, bu. 9 sene.
Yani ben öyle iyimser konuştum da.
Yani 6-7 sene doğru yani Haziran ayına okullar tatil
Yani eskiden nerede bu saatte kapının önünde kuyruk oluyordu. Ayağa kalktı, sıkış diyorduk, bilmem ne diyorduk.
çok çok kötü. Çok kötü.
O yarım saat mefhumu kalktı artık daha. Öyle bir şey olmayacağı için kaç sene?
Evet.
<laughs> 25 sene.
En az 9 sene olmayacak yani. Haziran'ın başını düşünüyorum ben.
Ha. Evet evet.
9 sene olmayacağına göre 9 sene sonra da ben gelirim 70 yaşına.
Biz geliriz 60 yaşına.
Bakalım var mıyız burada, yok muyuz burada?
65 yaşına.
Dünya. Evet, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Muhterem cemaat-i müslimin, efendim Tevbe suresinde dün bir ayet yapmıştık. Bugün o ayetten sonraki ayeti ele alalım. مَا كَانَ لِلنَّبِيِّ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا. Peygambere, bir peygambere ve iman edenlere düşmez, yakışmaz.
Ne yakışmaz? En yestağfiru lil müşrikine. Müşrikler için af dilemek, istiğfar etmek yakışmaz. Yani bir mümin, bir peygamber diyor Allah-u Teala, müşrik için Allah'tan af dilemesi olmaz. Yakışık olmaz diyor. Bak bu ayete bak. Velev kâne ulî kurba, akraba olsa bile, yakın olsa bile, min ba'di mâ tebeyyene lehum, o peygambere ve müminlere beyan olduktan sonra, açıklandıktan sonra, ennehum ashabul cahim, o yakınları veya o insanın cehennem ehli olması onlara açıklandıktan sonra af dilemeleri doğru olmaz. Şimdi bunu niçin Allahu Teala böyle bir ayeti koydu Kur'an-ı Kerim'e diye sorarsak, şimdi aşağıda Hazreti İbrahim'e örnek verecek. Bizim peygamberimiz de amcasının Müslüman olmasını çok istiyordu. Ebu Talib'in, Hazreti Ali'nin babasının Müslüman olmasını çok istiyordu. Bunun üzerine Allahu Teala bu ayeti kerimeyi gönderdi. Efendim, bir peygambere ve müminlere müşrikler için istiğfar duasında bulunması, af dilemesi. Hatta öyle ki koyuyor burada ayette, akrabası bile olsa, peygamberin amcası ya, akrabası bile olsa dileyemez. Ne zaman? Bu insanların cehennem ehli olduğu ortaya çıktıktan sonra. Yani Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, şu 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 insanlar cehenneme gidecekler. Müşrikler, kafirler. Ha buna rağmen sen duygusal davranarak istiğfar etmen doğru olmaz diyor Allah-u Teala. Bu Hazreti Nuh da oğlu için yaptı, kabul edilmedi. Kabul edilmedi. Dolayısıyla Allah-u Teala bunu burada bir gündeme getirdi ve buna da Hazreti İbrahim'i örnek verecek şimdi. Alttaki ayette. Ve mâ kâne istiğfâru İbrahîme li ebîhi illâ an mev'idetin va'adaha iyyâh.
Hazreti İbrahim babasına vaat etti, söz verdi. Dedi ki senin için Allah'ıma yalvaracağım. İstiğfar edeceğim dedi Allah'a. Dedi İbrahim. O buna vaat etti diyor ama ne vaat ettiğini söylemiyor burada. Onu Meryem suresinde söyleyecek. Başka bir yerde daha var o. O Meryem suresine gidelim. Gâle selâmun aleyk seestağfiru leke rabbi. Bak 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 bak. Hem gidelim hem okuyalım dedim de. Ha. Dedi ki şey dedi ona ki Hazreti İbrahim babasına dedi ki babacığım sana gelmeyen bilgi bana geldi. Seni doğru yola ileteyim dedi. Şeytana tapma. Şeytan Allah'a asi olmuştur dedi. Ya babacığım dedi. Sana bir azabın dokunacağından korkuyorum dedi. Bunun üzerine babası dedi ona ki sen beni tanrılarından uzaklaştırmak mı istiyorsun ya İbrahim? Devam! Oğlunu kovuyor. Vehcurni meliyye. Gâle selam. Böyle kovunca oğlunu. Peygamber oğlunu kovuyor ha. Adam babaya bak. Bunun üzerine Hazreti İbrahim şöyle dedi. Gâle selamun aleyk. Sana selam olsun. Seestağfuru leke Rabbi. Senin için Rabbime istiğfar edeceğim. Af dileyeceğim. İnnehu kâne bi hafiyya. O beni hiç mahcup etmemiştir Rabbim benim. İşte bundan dolayı Allahu Teala işte bu ayette diyor ki ona, şimdi bu ayeti buraya getiriyoruz. Olmaz. Müşrik baban için af dileyemezsin. Kabul olmaz. Aynı bir sözü daha var ona şeyde. Neredeydi o? Şuara suresinde var aynen. Vec'alni lisane sıdkın fil ahirin vec'alni min verateti cennetin naim ve ufir li ebi innehu kâne minallâhin. Hazreti İbrahim Allah'a yalvarırken bir sürü dua yapıyor burada da bu dualardan bir tanesi dedi ki Rabbim babamı affeyle. İnnehu kâne minallâhin. O sapıklardandır benim babam dedi. Sapıttı dedi. Ona affeyle.
Şimdi bu ayetleri alıp geliyoruz buraya. Şimdi bunların bir değerlendirmesini yapalım. Hazreti İbrahim, babası da, babası istiyor ki Allah affetsin onu. Bunun üzerine فَلَمَّا تَبَيَّنَ لَهُ, ne zaman ki Hazreti İbrahim'e beyan oldu, açıklandı. Ennehu aduvvun lillahi, Allah'ın düşmanı olduğunu anlayınca babasının teberra'a min, ondan beri durdu, uzak durdu. Vazgeçti. İstiğfardan vazgeçti. Baktı ki babası Allah'ın düşmanıdır. Bu ona beyan olunca, onu öğrenince, Allah ona vahyedince, bu kim için istiğfar ediyorsun bana? Bu benim düşmanım ya. Sen benim düşmanıma beni affetmemi söylüyorsun. Böyle bir şey olur mu ya? Bunun üzerine teberra'a min, ondan uzak dur. İnne İbrahim'e, çünkü İbrahim leevvâhun halim. Çok alçak gönüllü, çok merhametliydi, çok nazikti, çok kibardı, çok akıllı bir adamdı. Halim, halim. Halim, hilm aynı zamanda akıl demektir. Halim akıllı adam anlamına gelir. İşini akıllı yapan adam. Efendim, manasına da gelir. Şimdi Allahu Teala Hazreti İbrahim'den bir örnek vererek Peygamberimize. Şimdi bu tabii Kur'an-ı Kerim'de önce Allahu Teala Peygamberimizi terbiye ediyor. Önce onu eğitiyor. Önce Peygamberimiz 23 yıl Kur'an Üniversitesi'nde okudu. Allah'ın üniversitesinde okudu. 23 yıl Kur'an-ı Kerim geldi ya. 23 yıl. Çünkü bunu bir insan bir anda hazmedemez. Böyle bir kitap yok dünyada. Hiçbir peygambere böyle bir kitap gelmedi. Öyle 600 sayfa falan. 6000 küsur ayet. Bu mümkün değil. Onun için kafirler dediler ki ya bir anda gelmesi gerekmez miydi bu adama? Ha bu Kur'an-ı Kerim bir anda gelmesi gerekmez miydi dediler. Nerede? Furkan Suresinde dediler. Oraya gidelim. Allahu Teala da cevap veriyor. Peygamberimizi şimdi sıkıştırıyorlar. Ya sen hani bir anda gelecekti de sen şeylerin, ayetlerin kitabı bu nasıl oluyor filan diye. Bunun üzerine Allahu Teala gel. لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ وَرَتَّلْنَاهُ تَرْتِيلًا. O Kur'an'ı senin kalbine yerleştirmek için onu yavaş yavaş indirdik. Yavaş yavaş indirdik. Burada, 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 burada.
Burada durdu. Ve kâlellezîne keferû levlâ nuzzile aleyhil Kur'ânu cümleten vâhide. Ya bir anda inmesi gerekmez mi tamamını? Kedâlike nüsebbite bihi fuâdeke ve rattelnâhu tertîlâ. Buradan hocama bir rahmet okuyayım. Ha böyle konuşurken ha buradan, ha buradan ayeti gelip bulman ne demek? Ramazan ne demek o? Evet. Şimdi demek ki Hazreti Peygamber 23 yıl Allah'ın üniversitesinde, yani bu Kur'an-ı Kerim Üniversitesi'nde okudu da bunu hazmetti diyor. Bak linüsebbite bihi fuâdeke. Hazmedeceksin onu da. Peygamber bunu hazmetmese nasıl anlatacak onu? Nasıl bunu uygulayacak? Hem toplum hazmedecek hem peygamberin gönlü hazmedecek diyor yani. Ayete bak. O Furkan suresindeki ayet. Şimdi bunları tabii Allahu Teala anlatıyor, peygamberimize ders veriyor. Onu eğitiyor. Dolayısıyla bu ayetler bizim için söz konusudur. Yani yaşayan nesil kimse, bizden sonra gelecek Bayraktar hocalar olacaksa, bu kürsüye gelecekse, efendim onlar bunu anlatacak. O nesillere bu hitap edecek. Şimdi ben anlatıyorum onu size. Efendim, burada neden Allahu Teala bizatihi Hazreti İbrahim'in yukarıda akraba dedi, üstteki ayette yakın akraba dedi. Burada da Hazreti İbrahim'e misal verdi. Sebebi şu: cezada duygusallık olmaz. Hukukta duygusallık yoktur efendim. Evet. Bu çok önemli. Yani bunu dünyaya haykırmamız lazım. Yani burada cezalandırılacak olan Hazreti İbrahim'in babası bile olsa hatır etmez diyor. Yok. Hazreti Lut'un karısı olsa bile etmem. Hazreti Nuh'un oğlu olsa bile kabul etmem. Hukuku uygularım. Bu dehşet bir şey. Yani bunu da ben çıkardım Kur'an'dan. Geçen akşam Mehmet Hoca biraz değindi ona. Efendim televizyonda. Benim tefsirimi ziyaret edecekler mezarıma. Ha bu anlattıklarımdan dolayı, o yazdıklarından. Hukukta duygusallık olmaz efendim. İşte bunu yaşayan Osmanlı 600 sene efendim hükümran oldu. Sen düşünebiliyor musun? Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti.
Ardından bir Rum'un evini istimlak ettiler. Rum gitti mahkemeye verdi. Hakim Fatih Sultan Mehmet'i sanık sandalyesine oturttu. Hakim Fatih'in aleyhine karar verdi. Fatih kalktı ayağa, dedi ki hakime, eğer lehime verseydin senin kafanı uçuracaktım. Ha böyle, ha böyle adamlar. Sen bana bir hukuk göster de reis cumhur gelip getirince bir yabancı bir efendim Rum'un sandalyesine, mahkum sandalyesine oturacak. Göster bana bakayım bana dünyada bir tane. İşte bu, işte bu. Ama bu tabii İslam alimlerine, İslam hakimlerine nereden geliyor? Kur'an'dan işte bak söyledik. Ne Lut'un karısı dedi diye onu ceza dışı bıraktı Allah. Ne Hazreti Nuh'un oğludur diye ceza dışı bıraktı. Ne Hazreti İbrahim'in babasıdır diye ceza dışı bıraktı. Olamaz. Oğlu peygambermiş, olabilir. Ama hukuk işleyecek. Hukuk tarafsızdır, bağımsızdır ve tarafsızdır. Şimdi hukukun bağımsızlığını söylüyorlar ama tarafsız olduğunu söylemiyorlar. Söylemiyorlar. O televizyonda haykırdım. Nisa suresinde o ayeti yaparken hukukla ilgili dedim onu. Bağımsızlık kadar tarafsızlık da önemlidir. Sana şu rakamı uyguluyorum, sana şu rakamı uyguluyorum olur mu? Böyle şey olur mu? İşte burada bunu anlatıyor. Yani Hazreti İbrahim çok alçak gönüllü bir adamdı. Çok halim selim, çok nazik, kibardı yani. Böyle bir adamdı. Yani isterdi ki babamı kurtarayım ama kurtaramadı. Ve onun istiğfarı da kabul edilmedi. Hazreti İbrahim'in duası kabul edilmedi. Çünkü hukuka ters düşen bir dua kabul değildir. Unutmayın. Allah'ın hukukuna aykırı düşen bir dua kabul değildir. Bunları öğretiyor yani. Şimdi bu tabii bu 20. asırda ben işte geldik bunu okuyorum, bunu açıklıyorum bu ayetleri. Tahmin ediyorum Kur'an çok memnundur bu işte. Biz Kur'an'ın nedenli evrensel bir kitap olduğunu, bize sadece namazı, haccı falan değil, neleri öğretmiş. Bak burada bu anlattığı falan var ya, namazdan çok üstün. Yani hukukta duygusallık olamaz. Hukukta tarafgirlik olamaz ya. Bu peygamber bile olsa. Peki.
Evet, demek ki değerli kardeşlerim, Kur'an neler içeriyormuş ki biz bunları bilmiyoruz. Biz de öğrendik, yavaş yavaş çalıştık, öğrendik yani. Öğreniyoruz, hala öğreniyoruz yani. Çünkü Kur'an'ın hocalığı bitmez. Kur'an Üniversitesi'nin kapısı bitmez ki. Orada mezun olamaz. Kur'an Üniversitesi'nden mezun olamaz. Bir tek mezun o da peygamberdir. Kimse mezun olamaz. Kimse diplomayı alamaz o Kur'an. Öyle devam edeceksin. Ben 50 sene devam ediyorum. Bitiremedim. Şimdi devam ediyor Allah-u Teala. Ve mâ kâne Allahu liyudille kavmen ba'de iz hedâhum hattâ yubeyyine lehum mâ yettekûn. Müthiş bir hukuk koyuyor Allah kendi kendine. Kendi kendine görev veriyor şimdi. Kendi bir kural koyuyor ve kendi o kurala uyuyor. Dehşet bir ayet. Bunu çok yapıyor Allah. Kur'an'da çok yapıyor. Bunları anlatmakla bitiremiyor. Bu da onları bir bu ayet. Yani şimdi diyor ki bir kural koyuyor Allah. Kendi de o kurala uyuyor. Kural şu, altın kural şu. Bilmeyen adama ceza verilmez. Önce öğreteceksin, sonra sorumlu tutacaksın. Bak, bak. Bu dehşet bir olay. Bu kuralı Allah kendisi koyuyor Kur'an'da. Mesela der ki bir ayette ve mâ kunnâ muazzibîne hattâ neb'ate rasûlâ. Ben peygamber göndermedikçe ceza vermem. Bak bu bir kural. İsra suresinde bu ayet. İsra suresinin ikinci sayfasındadır bu ayet. Şimdi bu temel kural. Yani ne kadar bilgi varsa o kadar sorumlusun. Gaflet içinde olan toplumları helak etmem diyor. Ve mâ kâne rabbuke liyuhlikel kura bi zulmin ve ehliha gafilun. Kaide. Kaide. Halkı gaflet içinde olan bir toplumu haksız yere helak etmem. Bu kuralı Allah kendisi için koyuyor. Nasıl kural koyduğunu kendisi için ve nasıl ona uyduğunu anlatıyor. Ya bu olacak iş değil. Allah mesela böyle bir kural daha var. Muhteşem bir kural. Örneğin la yükellifullahu nefsen illa vusaha. Bu çok var. Bu Kur'an'da birkaç tane bunlar. Aynı değiller ama o benzer var. Mesela bir tanesi En'am suresindedir. En'am suresinin sondan ikinci sayfasının birinci ayetinde.
Allah herkese gücünün yettiği kadar sorumluluk yükler. Demek ki o gücü yaratan Allah. Nasıl bir güç yaratmışsa bizde ona göre hüküm koyuyor. Ona göre bizi sorumlu tutuyor. Yani bu gücü ben yarattım, ben uyuyorum ona diyor. Fıtrat kanununa uyuyorum diyor. Allah Allah.